Bu çalışmayı theta frekansına geçerek para üzerine yapacağız. Siz daha sonra farklı sorunlar üzerine de yapabilirsiniz. Öncelikle kendimize sakin ve sessiz bir yer seçelim. Uzanarak yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çalışmanın yarısında uykuya dalma ihtimaliniz çok yüksektir. Şimdi oturalım, arkamıza yaslanalım ve üç derin diyafram nefesi alalım. Burundan alıp ağızdan yavaşça verin. Nefesinizi düzenli hale getirmek için dörde kadar sayarak nefes alın. Dörde kadar sayın, nefesinizi tutun ve dörde kadar sayarak nefesinizi bırakın. Bunu üç kere tekrar edelim. Dörde kadar sayarak nefes alın. Dörde kadar sayın, nefesinizi tutun ve dörde kadar sayarak nefesinizi bırakın. Son kez dörde kadar sayarak nefes alın. Dörde kadar sayın, nefesinizi tutun ve dörde kadar sayarak nefesinizi bırakın. Sonra zihninizde kırmızı bir nesne hayal edin. Ama bu nesneyi tüm gerçekliğiyle zihninizde hissedin. Sertliğini, dokusunu, varsa kokusunu. Tüm her şeyini zihninizde tüm gerçekliğiyle canlandırın. Şimdi bu imajın zihninizden gitmesine izin verin. Daha sonra aynı şekilde turuncu bir cisim canlandırın. Ve aynı şekilde zihninizde tüm gerçekliğiyle canlansın. Şimdi bu imajın zihninizden gitmesine izin verin. Sarı bir cismi aynı şekilde zihninizde tüm gerçekliğiyle canlandırın. Şimdi bu imajın da zihninizden gitmesine izin verin.
Yeşil bir cismi aynı şekilde zihninizde tüm gerçekliğiyle canlandırın. Şimdi bu imajın zihninizden gitmesine izin verin. Mavi bir cismi aynı şekilde zihnin, zihninizde tüm gerçekliğiyle canlandırın. Şimdi bu imajın zihninizden gitmesine izin verin. Mor bir cismi aynı şekilde zihninizde tüm gerçekliğiyle canlandırın. Şimdi bu imajın da zihninizden gitmesine izin verin. Şimdi bir müddet karanlığa odaklanın. Bir merdiven hayal edin. Bu merdiven yirmi bir basamaklı olsun. Şimdi tüm basamakları tek tek inin. Basamakları inerken gerçek hayatta olduğu gibi kendi gözlerinizle görün. Merdivenden iniş hissini hissedin. Hatta basamakların sertliğini bile zihninizde hissedin. Unutmayın, her şeyi zihninizde hissedeceksiniz.
yirmi birinci basamağa gelince karşınızda bir kapı hayal edin. Kapıyı ayrıntılara boğun. Tutma yeri nasıl? Kapı demir mi yoksa tahta mı? Vesaire. Sonra kapıyı açın ve içeri girin. Şimdi içerisini dilediğiniz gibi hayal edebilirsiniz. Burası sizin özel yeriniz. Bu yüzden burayı en sevdiğiniz biçimde hayal edin. Göl olabilir, uzayın derinlikleri olabilir, bir bahçe olabilir. Şimdi zihninizin daha da sakinleşmesi için tüm beden noktalarınızı tek tek dikkatinizi vererek gevşetin. Baş bölgesinden başlayın, ayak parmak uçlarınızda bitirin. Zihniniz iyice sakinleştiğinde gözleriniz kapalı halde gözlerinizi sol yukarı çevirin. Para ile ilgili aklınıza ilk gelen olumsuz imgeye odaklanın. Gelen imgeyi hemen uzaklaştırın ve yok olmasını bekleyin. Şimdi gözleriniz kapalı, gözlerinizi sağ yukarı doğru çevirin. Para ile ilgili olumlu bir görüntü bekleyin. Gelen görüntü sizi iyi hissettiriyorsa hemen o görüntüyü büyütün ve iyice canlandırın. Sonra işaret parmağınızı iki kaşınızın ortasına hafifçe bastırın ve çekin. Şimdi gözlerinizi tekrar sol yana çevirin. Para ile ilgili ses ve konuşma ne olursa olsun olumsuz bir konuşma hatırlayın ve onu hemen sessizleştirin.
Şimdi gözleriniz yine kapalı, sağ yana doğru çevirin ve para hakkında duyduğunuz olumlu bir hayali canlandırın ve büyütün. Tekrar işaret parmağınızı iki kaşın arasına bastırıp çekin. Şimdi gözler sol aşağı baksın kapalı olarak. Bu defa dokunmayla ilgili, mesela paranın kirli olmasından dolayı dokunmak istemediğinizle ilgili bir görüntüyü hissedin. Hemen o imgeyi de yok edin. Gözler şimdi kapalı olarak sağ aşağı baksın ve paraya dokunun. İçiniz rahat olsun. Bol bol dokunun. Yine ardından işaret parmağınızı iki kaşın arasına bastırın. Şimdi gözleri kapalı olarak ön yukarı çevirin. Parayı koklayın ve aldığınız his olumsuz ise yok edin. Olumlu ise büyütüp canlandırın. Sonra yine işaret parmağınızı aynı noktaya bastırın. Son olarak gözlerinizi kapalı olarak ön aşağı çevirin. Hayalinizde paraya dokunun ve elinizi ağzınıza değdirin. Olumsuz bir his varsa yok edin. Olumlu ise canlandırıp iyice hissedin. Son kez işaret parmağınızı iki kaşınızın ortasına bastırın.
Artık yavaş yavaş beta'ya geçin ve bedeninizi şimdi ve burada hissedin. Gözlerinizi açabilirsiniz. Gerçekten bu çalışma tam anlamıyla yapılırsa sonuçlarının sizi şaşırtacağından emin olabilirsiniz. Şifa olsun.